Cansu Akkurt, Cihan Eroğlu yılın çifti. En azından <laughs> ben kendilerini öyle ilan ettim. Yılın çifti evlendiler ve kendilerine her düğünde olduğu gibi para takıldı. Ancak damadın arkadaşları çuvallarla getirdiler paraları ve taşıyamadılar. Böyle el arabasıyla ancak o paraları taşıyabildiler. Dolayısıyla gelinle damat da gözlerine inanamadı. Darısı evlenecek bütün gelin ve damatların başına.
Ellerinde 50 kuruş ve 1 liralık madeni para dolu çuvallarla geldiler. Arkadaşları için düğünde 55 kilo bozuk parayı süsledikleri el arabasına boca ettiler. Geçen yılki düğünde 60 metre uzunluğunda 5 liralık banknot taktığı arkadaşı damattan intikamını böyle aldı. İncirliova Belediyesi'nde çalışan Necati Kaman'la Söke ilçesindeki bir fabrikada gıda teknikeri olarak çalışan Tuğçe Cengiz geçtiğimiz yıl dünya evine girdi. Damadın arkadaşları Şahin Madan ve Cihan Eroğlu iğnelerle tutturdukları 5 liralık banknotları düğün hediyesi yaptı. 60 metre uzunluğundaki banknotları doladıkça doladılar, damadı mumyaya çevirdiler.
Sadıcı olduğum için, eziyet edemediğim için böyle bir eziyet buldum. Toplamda 60 metre beşlik taktık.
Cihan Eroğlu'nun damat arkadaşına doladığı beşlik banknotlar onun düğününde bozuk para olarak döndü. Cansu Akkurt'la dünya evine giren Eroğlu için arkadaşları unutamayacağı bir sürpriz hazırladı. Takı merasimi sırasında ellerinde çuvallarla içeri girdiler. O çuvallar 3 gün boyunca bütün esnaftan topladıkları 50 kuruş ve 1 liralık madeni paralarla doluydu. Çuvallardaki tam 55 kilo madeni parayı harca harca bitmez yazısı koydukları el arabasına boşalttılar. Şaşkına dönen damada bozuk para dolu el arabasıyla tur attırarak bir yıl önceki muzipliğinin de intikamını almış oldular.
Bir şey söyleyeceğim. Ben o damadın yerinde olsam o arkadaşlarla bütün ilişkimi keserim. Vallahi keserim. Hiç yüzlerine bakmam.